Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü
Yanımda Burak var. Yani ben varım.
Ya Burak var yanında arkadaşlar. Bugünkü videomuzda YouTuber'ları puanlayacağız. Hem Rusça benim izlediğim kanalları hem de Burak'ın izlediği kanalları puanlayacağız.
İlk kimin?
Bence ilk çıkanı Nipeta. O Rusça bir kanal ama ben çok seviyorum.
İkimiz de puanlayacağız.
Bu arada en ilkisi ben Bay Deniz Pro'yu da benim kanalı puanlamak istiyorum. Sen onda kaç veriyorsun?
Onda 8.
Ben ona 7 veriyorum çünkü izlenmiyor ya. Aşağı uğraşıyoruz biz sizin için. Like, yani bir like hak ediyoruz.
Yani.
Evet, şimdi sıradaki Nepeta korku videoları çekiyor. Bu arada arkadaşlar, küçüklüğümden beridir izliyorum bu kanalı.
Hı. Kaç veriyorsun?
Ben onda 10 veriyorum. Çok iyi bir, çok korku.
Ben arada sırada shorts videolarını gördüğüm için onda 6 veriyorum.
Evet. Ama istersen video izlersen hemen bayağı puan verirsin.
Neyse ama şimdilik izlemeyelim.
Arkadaşlar, TikTok reklamı çıktı, merak etmeyin. Ama bayağı
Тогда ты можешь научиться этому бесплатно на марафоне.
Falan çok.
Если ему никто не поможет, то он умрет. Tamam, onda 7 veriyorum.
Yani abi iyi çok arkadaşlar, çok iyi bir kanal.
Onda yedi de.
Nipeta Strashilki adlı. Ben Rusça bildiğimden dolayı arkadaşlar izliyorum ve çok seviyorum. Sıradakine geçelim.
Orkun Işıtmak.
Tamam, Orkun Işıtmak.
Tabii çoğunuz biliyordur.
Yani ben herkes biliyor.
Bir uzaylılar bilmiyor kaldı.
Yani neyse, ben onda 9 veriyorum. İyi bir kanal.
Ben onda 8 veriyorum.
Yani Burak çok sevmiyor aslında böyle videolar ama yine de izliyor. Evet arkadaşlar, sıradakine geçelim. Luna Mosik, o da bir Rusça kanalı.
Gezme videolarını falan izliyorum.
Hı, evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da Luna Mosik, bu da Rusça bir kanal. Ben bunu onda
Aklıma bir kanal geldi. Azerbaycanlı. Tahmin edin.
Ben buna onda 8 veriyorum. Çünkü
Bu kanalı biliyorum ben 17. Ben bu kanalı biliyorum onda 7.
Ben gösterdim sana. Arkadaşlar, ben Burak'a gösterdim de 17.
Onda 7.
Ben onda 8 diyorum çünkü yani biraz saçma videolar çekiyor ama Luna Moshi ben çok seviyorum.
Bence de.
Çünkü Bagdan bu Sveta.
Birazcık da komik.
Biraz da komik videolar çekiyor tabii ki. En son attığı video çok komik arkadaşlar.
Biliyorum ben. Aklıma geldi şimdi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Omar itiyor.
Evet.
Güzel aslında.
Ha, onu ben biliyorum, evet. Biliyorum, 10 milyon abone olmak istiyor. Artık 20. Bak, Omaritu Kazakistan. Ben buna 10'da 10 veriyorum. Çok iyi videolar.
Ben de onda veriyorum. Çünkü baklava yerken Türk iş baklavası.
Yani yani bak bir de şey bir tane videosunda demişti.
çıtır çıtır falan diyor.
İsterdim gitmek.
Kardeşini biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum.
Kardeş.
Bu arada Müslümanlar ayrıca da Türkiye'ye gitmek isterlermiş.
Azerbaycanlı bu.
Yani evet.
Ya Kazakistanlı mı aslında?
Kazakistanlı ama Azerbaycanlı da sayılıyor. Ama Türkiye'de çok seviyor.
Neyse arkadaşlar. Çok iyi bir kanal.
Sonraki Enes Batur.
Enes Batur'u yani biz biliyoruz da ben onda 9 çünkü.
Ben onda 8, video atmıyor.
Bir de ben onda 9 diyorum çünkü aslında yani şey değişti ya.
Aynen.
Çok değişti.
Video atmıyor ki.
Hem video atmıyor
7 ay önce, Allah'ını seviyorsan bak.
Hem de yani şey artık ya çok değişik olmaya başladı. Yani kanalı değiştiriyorum falan dedi. Abonesi de inmiş sanki. 17 milyon değil miydi bana?
17 idi. Şimdi sırada Delimine.
Evet.
Onda kaç veriyorduk?
Onda 10 abi, çok iyi bir kanal.
Delimine mi?
Kaçış videoları çekiyor bazenleri.
Aynen, ben Delimine'ye ben de onda 10 veriyorum.
Aynen, Aquapark falan kaçış videoları falan da çekiyor. 3 hafta önce çeksin yeni video, izleriz belki. Bu arada abone olmamışım. Şey,
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Aynen aşağı bu arada çok iyi bir kanallar. Sıradakine geçelim.
Ne olsun?
Ne olsun ne olsun ne olsun. Mert Sarı. Ben her zaman onların short videolarını izliyordum.
Ben sevmiyorum ya.
Ben onda 5 veriyorum çünkü orta. Ben daha çok bilmiyorum.
Ben onda 1 veriyorum.
Neden?
Kötü.
Yani aşağı ben Ben
Harbi kötü bu arada. Bebek bebek videolar çekiyor.
Ben onda 5 çekiyorum çünkü hem çok bilmiyorum kanalı hem de yani sevmiyorum.
Sevmezsin bu arada izlersen.
Biliyorum ya, bakın çok saçma.
Evet, donmadan çok kötü oldu video.
Dur, o kolayı içemezsin. Ne oldu, neden? Çünkü plastik pipet var.
İşte gördüğünüz gibi çok saçma. Neyse şimdi sıradaki ne olsun? Bütün kanalları bekle aşağıdan baksak. Burak Parlaklı kanalı eski ama. Neyse arkadaşlar ne yapsak? Başka ne bulsak? Of, of. Ha, Follow Me, o da Rusça bir kanal. Şunları geçelim de bunlar müzik. FNAF çıktı lan. FNAF çıktı. Ay,
IShowSpeed.
Arkadaşlar çıkmıyor lan. Neyse o kanala onda 10 veriyorum sen.
Ben de onda Biliyorum ben bu kanalı.
Ha bu kanal işte. Ben söyledim evet yine. O da Rusça.
Onda 6.
Arkadaşlar ama en son attığı video 9 ay önce.
O yüzden onda 6 veriyorum.
Arkadaşlar video atmayı bıraktı bu arada Follow Me. Çünkü bilmiyorum neden ama 9 ay önce en son videosu da atmıyor. Ondan dolayı arkadaşlar şey ben onda 10 veriyorum ama yine de işte.
6 veriyorum.
Çekmiyor. Yani video falan çekmiyor. Sadece
Bir tane daha IShowSpeed.
Şimdi sıradaki Ayşe
Ben onda 6 veriyordum bu arada. IShowSpeed'e değil.
Ben seviyorum onu.
Otur. Ben onda 10 veriyorum. Çünkü Türkiye'ye gitmek istiyor.
Arkadaşlar bu arada öyle onda 10.
Ben de Türkiye'ye gitmek istiyor. Bu arada gözü iyileşmiş bakın.
Arkadaşlar geçmiş olsun buradan arkadaşlar bu videoyu izliyorsa.
Aynen geçmiş olsun.
Ama imkansız.
Geçmiş olsun çünkü arkadaşlar gözü kötüleşmişti ama iyileşmiş.
Alright guys, so right now y'all, I'm still currently in the hospital right now. I got this.
Gözü iltihaplandı.
I don't know what the hell is all.
Yok iltihaplanmadı da içine bir şey girdi. Ondan bir sonra da iltihaplandı. Ondan arkadaşlar yani şey üzücü olmuş ama yine de iyi, iyi şu anda. Neyse sıradaki ne olsun? Son bir tane kanal bulalım. Ben az...
Türk Pro.
Oo, Türk Pro'yu sonra. Ha, tamam hadi. Ama o zaman son değil bu.
O, tamam.
Türk Pro'ya ben onda 9 veriyorum çünkü seviyorum, iyi.
8. Çünkü bazen sahte videolar çekiyor.
Aynen olabiliyor ama yine de ben onda 9 veriyorum çünkü kanalını çok seviyorum. Bazı hileleri gerçek bu arada, ben denemiştim GTA'da.
Yani.
Bir de en iyisi GTA'da çekiyor. En sevdiğim kanal.
Şu kanlı evin içine girdim falan filan onlar yalan.
Onlar fake arkadaşlar. Biz denesek de hiçbir zaman öyle bir şey yapamayız. Sıradaki ne olsun? Sıradaki ben seçeceğim. Mr. Beast.
Abi onda 10 veremem ben buna.
Yani çünkü şey kötü bazenleri şey yapıyor yani. Yemekleri çöpe atıyor yani şeyleri falan haram yani.
Onda 7.
Arkadaşlar ben onda 8 veriyorum çünkü yine de haramlar yapıyor. Yemek yani şeyleri ziyan ediyor.
Hı hı.
Ama yine de dünyanın en iyi kanalı zaten.
Bu son mu?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuza like atmayı ve
Abone olmamayı unutmayın.
olmayı.
Arkadaşlar annem gelmişti de bize bir şey sormuştu. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardır. Abone olmamayı unutmayın.
Olmayı.
Çünkü olmuyorlar zaten. Olmuyorlar ki. Arkadaşlar bu arada 20-38.30'da bir gün bir canlı yayınımız var.
Olmuyorlar harbi.
Yani canlı yayın değil de canlı bir videomuz var. Yani normal bir videomuz var. İşte ikinci bölüm.
İsteyenler Netflix.
Ve video
Bedava Netflix.
bedava Netflix izleyeceğiz. Arkadaşlar Creepy Dot adlı bir dizi var. O sadece Netflix'e var galiba.
Arkadaşlar siz yorumlara
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar işte onu da izleyeceğiz. Tam bir saat izleyeceğiz. Birkaç bölüm izleyeceğiz ve böylece Netflix'ten şakacıktan ücretsiz izleyebileceksiniz. 20.30'da 8.30'da.
Evet arkadaşlar, umarım kaçırmazsınız. Bu arada bir geçen gün sanki bir 3-4 kişi falan bekliyordu.
Yani.
Like da atmışlar. Eğer şu anda bu video onlar izliyorsa çok teşekkür ederim. Umarım bir gün gelirsiniz. Çünkü kalp atıp gittiniz. Belki de yani geleceksiniz.
Hı.
Evet arkadaşlar. Öyle.
Arkadaşlar.
7 falan kişi gelmişti. Bekliyordu arkadaşlar. Hepsi de like atmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Hı.
Hepinize bye bye.